Demokrat Parti, Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, Cumhurbaşkanı'na seslenerek, ekonominin çok kötü, insanların zor durumda olduğunu, gerçeklerin görülmek istenmediğini söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanı, ekonomik kriz yok. Avrupa'daki krize bakınca bizde her şey güllük gülistanlık diyor. Sayın Cumhurbaşkanım, geçen ay üç yüz kırk lira olan elektrik faturası bu ay bin üç yüz seksen lira olmuş. Doğalgaz faturaları el yakmıyor, yürek yakıyor, vicdan yakıyor. Sayın Cumhurbaşkanım, akaryakıt fiyatlarındaki artış nakliyeci esnafına, halk otobüsçüsüne kontak kapatma noktasına gelmiş. Sayın Cumhurbaşkanım, zamlar milletin belini bükmedi, milleti çökertti, perişan etti. Siz hala çıkıp diyorsunuz ki Avrupa'da insanlar zamlara tepki göstermiyor, Türkiye'dekiler sırf muhalefet olsun diye halkı tahrik ediyor. Kimseyi tahrik ettiğimiz yok Sayın Cumhurbaşkanım. Millet perişan, millet faturaları ödeyemiyor, millet artık elektrik kullanamıyor, doğalgaz yakamıyor, kamyoncu esnafı, şoför esnafı kontak kapatıyor. Sayın Cumhurbaşkanım, ülkenin gerçeklerini görmüyorsunuz, görmemek için de sürekli mücadele veriyorsunuz. Ama ne yaparsanız yapın, bu millet ilk seçimde bunun hesabını sizden soracak.